İlk F M yirmi üç taktik videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle videomun tamamını izleyin ki kavrayabilin, taktiği yapabilin. Çünkü üzerinde yapabileceğiniz değişiklikleri de tek tek anlatıyorum. Çok beraberlik vesaire alıyorum ancak kadrom kağıt üstünde ligin en kötüsü. Bunu da tek tek size göstereceğim. Kıyaslama yapacağım, karşılaştıracağım. Onun dışında taktiğin üzerinde yapabileceğiniz değişimleri ve alabileceğiniz verimlerden bahsedeceğim. Talimat ve taktiklerle beraber ligin en kötü kadrosunu alıp zirveye taşıyabiliyorum. Bu biraz da kendi becerinize de bağlı. Ancak dediğim gibi benim taktiğin tamamını alırsanız, dediklerimi tek tek uygularsanız kesinlikle başarılı olursunuz arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Şöyle ilk olarak ne yaptığımıza bakalım bir lig sıralamasına. Ligde on sekiz takım, on dokuz takım var. on sekiz maç oynadık. Yani her takımda birer defa oynadık. Devreyi de tamamladık. on sekiz maç, on galibiyet, sekiz beraberlik ve namağlup durumdayız. En az mağlubiyet alan takımlar dörder tane almış: Fenerbahçe, Beşiktaş, Antalyaspor ve Konyaspor. otuz bir gol atmışız. En çok gol atan takımlara yakınız. Yediğimiz gol on beş. En az gol yiyen takımız. Gördüğünüz gibi averajda da e, ligde en iyi ikinci averaja sahip takımız. Lideriz. Puan e, Beşiktaş'ta eşit otuz sekiz otuz sekiz. Ama e, gerçekten e, kadromu birazdan göstereceğim. E, kıyaslayacağım. Hatta kimle yaparız şöyle bakın. Ligin son sırasındaki takım kimse Kayseri'ymiş. Onunla kıyaslarız. Dilerseniz şöyle bir sonuçlara bakalım maçlarımıza. Bakın Antalya, Trabzon, Fenerbahçe beraberlikleri, sonra İstanbulspor'u yenmişim. Kasımpaşa galibiyeti, Kayseri Kupa, Amedspor Kupa, sonra Konya, Konya Galatasaray yenmişim bir sıfır. Başakşehir beraberliğim var. Alanya, Ümraniye, Sivas hepsi galibiyet. Adana ve Beşiktaş beraberlik, Kayseri galibiyet, Giresun galibiyet, Karagümrük ve e, Gaziantep beraberlik. İşte hazırlık maçlarında. Hazırlık maçları da dahil ha, hiç kaybetmemişim. Ee, onu gördük arkadaşlar. Dilerseniz taktiğe geçelim. Taktiği özel seçip kendiniz dizi, dizin diyeceksiniz ve bu şekilde dörtlü savunma, ikili orta saha, ikili kanatlı, ikili e, hücum olarak dizeceksiniz. dört iki dört olarak geçer. dört iki dört olarak da görebilirsiniz. Çünkü kanat forvetlerle oynuyoruz. Peki bu oyuncuların rolü nedir? Hemen şöyle gösterelim. Modern bek, modern bek. Hatta şöyle profillerine tıklayıp gösterelim. Bakın modern tek işaretli. Diğerinde de modern e, bek.
Bir tane pasör stoper, bir tane düz stoper. Benim elimdeki imkan bu olduğu için iki tane pasör stoperle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. İki tane pasörün de faydasını görürsünüz. Hiç problem değil. Bakın bir tanesi pasör. Diğeri arkadaşlar düz stoper. Bir düz bir pasör oynadım. Böyle de oynayabilirsiniz. İki tane pasörle de oynayabilirsiniz. Eğer pasör özellikleri iyiyse oyuncularınızın, pasör stoperde olması gereken nitelikleri iyiyse pardon. Orta sahada bir tane savaşçı orta sahamız olacak. Defansife dönük. Bir tane de ofansif oyun kurucu olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz ofansif oyun kurucu. Kenarlarımızın ikisi kanat forvet rolünde olacak. Bakın kanat forvet rolü tikli. Diğer taraf yine kanat forvet olacak. Forvetlerimizden bir tanesi komple forvet. Diğeri ise fırsatçı golcü arkadaşlar. Bir komple forvet, bir fırsatçı golcü ile oynadım ben. Ee, kadrom bu şekilde. Talimatlara geçeceğim ama bakın arkadaşlar şöyle size kadroyu göstereyim. Kalecim güzel. Bence Süper Lig seviyesi için yeterli bir kaleci. Ama işte sağ bekime bakıyoruz. Cebrail Karayel. Yani lig standartlarının altına yakın. Diğer tarafa bakıyoruz. Marlon. Yine e, orta seviyede bir oyuncu. İşte Ross Rudakovic güzel, bakın standart stoper. Ben bunu pasör olarak kullanıyorum. Yanında Ross. Stoperlerim güzel ki zaten ligde de az gol yedim gördünüz. Onun dışına gidiyorum mesela bakın Lamin Diak gelişimde olan bir oyuncu, yirmi iki yaşında. Yine orta seviyede bir oyuncu. Yanında kim oynatmışım? Hamza Akman ki ilk başta sakattı. Sonradan sakatlığı geçti, oynattım. Hamza Akman yedi ortalamayla oynuyor. Daha iyi verim aldım. Ki Hamza'nın yedeği de mesela bakın Pedrinho. Profil olarak güzel olabilir. Ama e, Hamza Akman oynattım ben mesela. Siz daha iyisini kullanabilirsiniz. Beknaz'la oynadım kanatta. Ki yine orta seviyede gelişime açık bir oyuncu ama orta seviyede e, bu performansıyla oynattım. Beknaz'ı Aribi yine Giboli Aribi e, yine orta seviyede bir oyuncu. Bununla oynadım kanatta. Nino ve Jesse var. İşte Jesse de zaten düşüşte bir oyuncu. yirmi dokuz yaşında. Orta seviyede. Hani nitelik olarak böyle çok sağlam yüksek bir takımım yok. Onu söyleyeyim. Mesela e, az önce dedim ya ligdeki son takımla kıyaslayacağım diye. Mesela bakın. Kağıt üstünde Kayserili oyuncuları koyuyorum yanına. Örnek veriyorum mesela Karol Bek'te bakın. Benim Marlon'dan daha düşük değil. Hatta daha da iyi görünüyor şöyle baktığım zaman fizik olarak vesaire. Bakıyorsun öbür tarafa mesela Macit Hüseyin'i. Yine benim stoperlerden aşağı bir stoper diyeceğim bir oyuncu değil. Carlos Mane kanat için. Benim Beknaz'dan mesela aşağı değil. E, hatta kararma sıradan biraz daha etkili diyebilirim. Mehmet Yam yine bakın Benim Ali İbn'den, Bek Nazım'dan aşağı değil. Böyle hızlı hızlı geçelim ya. Mesela ben e, ofansif oyun kurucuya Hamza'yı oynatıyorum. Hamza'dan kat kat daha iyi mesela Bernard Mensah. Yani Süper Lig seviyesini görüyorsunuz. Son sırasındaki takım bu takım arkadaşlar. Şöyle bakalım Cardoso'ya. Yine ofansif oyun kurucu. Bakın yine benim oyunculardan daha güzel mevki özellikleri. Hani bu takımlar bizim altımızda görüyorsunuz. Bertolacci'nin durumunu arkadaşlar. Ee, biz bu takımların gayet üstündeyiz ve e, gayet de başarılıyım. Bence elimdeki malzemeye, kadroya göre siz çok daha iyi başarılar elde edebilirsiniz. Hadi geçelim oynama şekline. Bakın arkadaşlar. Takım mantalitesi hücum. Genişlik. E, geniş yapıyoruz arkadaşlar. Genişliği genişlik yapıyoruz ama maçına göre mesela büyük takımlara karşı oynuyorsunuz. Biraz daha kapanmanız gerekiyor. O zaman kontrollü oyuna dönüp dar alan yapabiliyorsunuz skoru aldıktan sonra. Ama her maça ben böyle başladım arkadaşlar. Hiç değiştirmedim maçın başında. Maç içinde bazen işte duruma göre bakıyorum kötü gidiyor. Şunu dar alana çekebiliyorum. Oyunu daraltabiliyorum. Kendimden güçlüyse mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'a karşı bakıyorum zorlanıyorum. Dar alan yapıyorum. Tempoyu düşürebiliyorum. Normale çekiyorum. Onun dışında genel olarak başlangıç e, mantalitem budur. Hücum, genişlik, hızlı, yaratıcı. Savunmaya geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Savunma çizgimiz yüksek. En önde kuruyoruz savunma çizgisini ki gördüğünüz ligin en az gol yiyen takımıyım. Kendi alanımda karşılıyorum. Pres tarzım. Kendi alanımda karşılıyorum. Topa hamle normal. Eğer takımınız yorulmuyorsa, e, dayanıklılık olarak hep iyi oyuncu aldıysanız tam sahada pres yapabilirsiniz. Her yerde yapabilirsiniz ama benim takımım onu kaldıramadığı için kendi alanımda karşılıyorum. Topa hamlem normal arkadaşlar. Ne tedbirli ne sert. Normal oynuyorum. Offside taktiği hayır. Offside taktiğini kapatmışım. Zaman geçirmeye de hayır demişim. Hücuma geldiğim zaman bakın. Bekleri ileri çıkart. Şut at. Ara pası dene. Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede yapmamız gereken. Paslaşma tarzımız karışık. Ne kısa ne uzun. Karışık yapacağız. Direkt paslar da yok. Uzun top da yok. Ee, karışık yapıyoruz. Pas odağımız her iki kanat. Ben kenarlardan oynamayı seviyorum. Karışık da yapabilirsiniz her iki kanatta. Eğer kanatlarınız iyiyse kesinlikle her iki kanat olsun. E, iş görür. Kaleci topu oyuna sokmaya da karışık talimat vermişim. Duran topları falan zaten kendi takımınıza göre seçiyorsunuz. Kaplanı vesaire. E, talimat ve dizilişimiz bu şekilde. Ben bu takımla bunları yaptıysam eminim ki siz daha yüksek overall'li takımla çok daha başka işler başarabilirsiniz.
Taktik bence alev alev, oldukça da başarılı. Yani şu kadroyla bunları yapabilmek meziyettir. Beceri ister. Ben de bu beceriyi, bu meziyeti fazlasıyla gösterdiğimi düşünüyorum. Umarım sizler de başarılı olursunuz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.